Canım benim. Güzelim. Demek sensin ha. Abimin bize emaneti. Bizim canımız sensin.
Hala sen rüya mısın?
Sarıl bakalım, gerçek miyim, rüya mıyım?
Gerçeksin.
Gerçeğim ya.
Bir daha gitmezsin değil mi?
Asla gitmem.
Kardeşimi gördün değil mi?
Gördüm bir tane. Çok tatlı, tıpkı senin gibi.
Şimdi bebek büyüyecek. Ben abilik yapacağım ona.
Öyle mi? Nasıl bir abi olacaksın bakalım sen?
Bildiğim şeyleri öğreteceğim. Resim çizmeyi, bisiklet sürmeyi. Top da oynarız. Topu bir yere çarptım hiç kızmam ben ona. Hep severim.
Anlaşılan sen mükemmel bir abi olacaksın. Kalbi sevgi dolu bir abi.
Bebekler sevgiyle büyürmüş. Annem öyle söyledi.
Oğlum, hala gel, ne yapıyorsunuz bakalım burada? Deden aşağıda seni bekliyor, okula götürecek.
Tamam gidiyorum.
Hadi koş. Dilan, sana ne kadar teşekkür etsem az. Annemler sana bunca şey yapmışken
O günler geçmişte kaldı Berfin. Biz Umut'la, umut dolu yepyeni bir sayfa açtık artık.
nasıl tatlı. Sevmeye kıyamaz ki insan.
Öyle. Biz sevmeden duramıyoruz ama işte.
İnşallah ileride darısı başına. İnşallah.
Senin bugün daha keyifli olman gerekmiyor mu hakim?
Doğru.
E o zaman niye böylesin?
Selin geldi. İpek'in annesi.
Onca zaman sonra.
Aynen öyle kardeşim. Onca zaman sonra. Tam da nişan düğün yapacakken.
Derdi neymiş?
Güya İpek'i alacakmış.
Olur mu öyle şey? Yaptıkları ortada.
Berfin'in durumunu kullanıyor.
Sıkma canını, hiçbir şey yapamaz.
Bilmiyorum kardeşim. İnan hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi mahkeme falan. Bir ton iş.
Bak, bizim avukatlarla görüşürüz. Yetmezse Türkiye'de bu konudaki en iyi avukatları tutarız. Sıkma canını.
Eyvallah.
Hiç üzülme, tamam mı? Canının parçasını kimse senden alamaz.
Nasılsınız çocuklar?
Hamdolsun baba, sen nasılsın?
Çok şükür. Bizimkilerden haber var.
Yoksa
Evet. Hacer görünmüş. Hem de cezaevinin önünde.
bir hamle bekliyordum. Belli ki Berfin'e ulaşmaya çalışacak.
Aynen öyle. Yani bunca zamandır bir iz bulamadığımıza göre.
Bundan sonra işimiz daha kolay.
Nasıl?
Berfin'e ulaşma çabasını lehimize kullanacağız. Tabii dikkatli olacağız.
Evet.
Oh. Oy oy. Oh, gel gel gel.
Yeğenime de baktın, ilgilendin. Çok teşekkür ederim sana da Tuğba.
Dilan Hanım'dan fırsat kalsa daha çok ilgilenecektim ama al bakalım.
Hiç başından ayrılmadı değil mi?
Hiç.
Keşke böyle olmasaydı.
Doğum erken başladı. Yetiştiremediler hastaneye. Onu ilk kez o kadar çaresiz gördüm Berfin. O günkü halini görseydin içim parçalanırdı.
Çok acı günler geçirdik. Sonumuz da böyle oldu işte.
Evet ama hayat devam ediyor bak. Umut.
Umarım.
Hmm.
Bir tanem.
Gel Dilan gel.
İyi misin? Bir sorun mu var?
Hacer.
Ne oldu? Bir haber mi var?
Cezaevi çıkışına gelmiş.
Aslında Hacer'in varlığı tedirgin ediyor. Ama etrafta dolaşması da lehimize olabilir. Yani illaki bir hata yapacak.
Bu kadar hırsla, bu kadar öfkeyle yapmaması mümkün değil. Yakalamamız yakındır.
İnşallah.
Kızım gelmiş.
Aslan oğlum benim.
Gel bakalım.
Nasıl geçti okulda günün?
İyi geçti. Birazcık bir şey oldu bana.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Nereye ne oldu? Yediğin bir şey mi dokundu yoksa?
Yok, hastalık gibi değil.
Ne gibi oğlum?
Sen annemi gördüğünde buran acımış mıydı baba?
Acımıştı oğlum. Hatta kalbim yerinden çıkacak gibi olmuştu.
Benim de öyle oluyor.
Öyle mi? Peki kimi görünce kalbin böyle yerinden çıkacak gibi oluyor oğlum?
Dilara'yı.
Ha, adı Dilara.
Evet, doğum günü var. Hediye almam gerek. Kızlara ne alınır anne?
Düşünelim. Mesela en sevdiği hayvan hangisi biliyor musun?
Kelebekli toka takıyor. Kelebektir belki.
Çok güzelmiş. Ama bu konuda babam benden daha iyi. Çünkü bana bugüne kadar çok güzel hediyeler aldı. Belki bize yardım etmek ister.
Seve seve memnuniyetle. Yarın gideriz ve alırız Dilara'nın hediyesini.
Süper.
Işıklı olmayın.
Demek o saçlar başlar Dilara içinmiş ha. Bizim kerataya bak. Büyümüş de aşık olmuş.
Biraz erken olmuş sanki.
Dilan Karabey, hayırlı olsun. Kaynana oluyorsun.
Buna hazır olduğumu düşünmüyorum.
Bir dakika, bir dakika. Sen kaynanalık yapacak mısın? İstemem falan.
Ya hayır tabii ki Baran. Ama korkuyorum işte, kim bu kız, nasıl biri, Miran üzmesin.
Korkma korkma. Bizim oğlumuzda doğru seçim yapma geni var. Eminim o sınıftaki en güzel, en masum, en akıllı kıza kaptırmıştır gönlünü. E babasının oğlu sonuçta.
İnşallah öyledir.
Öyledir, öyledir. Bak sen.